Hoca sakalı şöyleydi, takkesi. Zaten onları siz yaparsınız. Ben kisveperest değilim. Kisveye misveye, sarığa mara, takkeye tapan sizsiniz. Şalvar yok 4 pile olunca münafıksın, 5 pile olunca işte 6, 12 pile olunca yavaş yavaş mürit olarak kabul edilebiliyorsun. Ama şeyhin mertebesine hiçbir zaman çıkamıyorsun. Ben bu zihniyette değilim ki zaten. Ya da yok sarığın işte bir kere sardığın zaman Yahudi oluyorsun, iki defa sardığın zaman Hristiyan oluyorsun, üç defa sardığın zaman ateistliğe merhabalar. Yani şöyle 20 metre sarığın sardığın zaman böyle Ahmet Mirzam Gulam gibi, Ahmediler gibi, ne bileyim Hindular gibi o zaman şey oluyorsun. Gavs-ı Ekber, Şeyh Ekber oluyorsun. Yani bunlar kisveperestlikten başka bir şey değil. Kisveperestlikten, kisveye tapmaktan başka bir şey değil. Gelen cevaplar da var ya en çok ehli tarikat, ehli tasavvuf, diyanet hocaları herhalde yani. Diyanette 2-3 sene okumuş bu gibi ablalarımız, Mehmet Şiriner yerdelen geliyorlar, itirazda bulunuyorlar yani. 2-3 sene okumuş, bunlar var ya inanın 2 sene 1 sene okumuşlar Diyanette. E özü, e özü billah diye okuyorlar. E, ye, özü diye böyle okuyor, okuyor, böyle öğretenler bir sene iki senede çıkıyorlar, diyorlar ki sen kimsin?